Galatasaray'da özellikle son dönemde sakatlık ve cezalar sebebiyle kadroda oynamalar yapıldı. Bazı futbolcuların mecburen bölgeleri değişti. Ancak buradaki problem sadece oyuncu grubuyla sınırlı kalmadı. Okan Buruk, yarınki Monaco karşılaşmasında sarı kart görmesi halinde Atletico Madrid maçında cezalı duruma düşecek. City ile bitecek, böyle bir durumda başarılı çalıştırıcı, 21 Ocak'ta Ali Sami Yen'de oynanacak Atletico Madrid mücadelesinde kulübede bulunamayacak. Bu karşılaşmanın ardından 28 Ocak'ta Manchester City deplasmanı var. İngiltere'deki kritik sınavın ardından Şampiyonlar Ligi'nin grup aşaması tamamlanacak. O da dikkatli olmalı. Monaco mücadelesi öncesinde futbolcularını kart konusunda uyaran Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, kendisi de dikkatli olmalı. Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında kaçıncı hafta olursa olsun her takımın bir hedefi bulunabiliyor. Bu sebeple Okan Buruk sakin kalarak takımını yalnız bırakmamalı.